Merhaba arkadaşlar, ben Gökalp. Bugün sizlerle birlikte Sup Annie oynayacağız. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. Bu arada yine her zaman gibi biraz ping var. Çünkü arkadan video atıyorum. Evet. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Arada gıcık geliyor. Bu arada Ranked'dayız. Bronz 2'yiz ve 30'du galiba. 30 DP'm var. Aynen. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, şöyle hemen V'den başlayalım. Ben hep V'den başlıyorum arkadaşlar Annie'de. Q'yu tercih etmiyorum. Çünkü ya midken tabii ki Q açıyorum da Supken V'yi açıyorum. Neden derseniz base'de stand dolduruyorum. O yüzden arkadaşlarım. Bir tane daha yapalım. Hop.
Vadisi'ne hoş.
Abi tamam. Ve bu kadar abi.
Bağlanır. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Şöyle dikkat et de. <clears throat> Evet abi, hadi. Dikkat et Morgan. Aa, attı lan.
Annem kirpikli
Geldi vefasız. Karşımızda Kalista ile birisi var. Solo'da Jax, mid'de Xerath, Jungle'da Master Yi. Yani bunu kasarsa, yani bunu biliyorsa her türlü alırız zaten abi. Ama şöyle bir ben gibi oynuyorsa orada harcasın ya. Ya yok, ne harcayacağım. Bu E mi kasmış bu? Ha, herhalde E kasmış demiş. E çıkmış.
<laughs> Abi bir tane falan şey yaptı ya. Abi bu ne oğlum, hemen yakalandım böyle. Al işte. Ya sen çiz kardeşim. Çiz ve Q'nu tutmaya bak sen. Bırak öteki işleri. Boş işler onlar. Şuradan bir pot içelim de. Dikkat et, dikkat et, dikkat et be. Allah'ım ya. Vallahi var ya, şuna bak. Vallahi abi. Abi 8'e 9 ya. Abi ya. Aa, keşke stun atsaydı. Bir an öyle boş bulundum. Tüh. Dikkat et, dikkat et. Ya ben niye farmı buluyorum ya? Gel abi. Hadi be. Çok feci failledim abi. Lan! Ne olur. Abi harbiden kazma çıktı ya. Ne yapalım da sen? 99 can var. Hoppa! Hadi be! Ho ho! Adama bak be! Ve 4. Ya direkt kes ya. Bir de 5. seviyesi. Ya ben ne yapayım abi orada? Yapacak bir şey yok. Tam hatalıyım, ona bir şey demiyorum. Ama ne yapayım yani? Adam 5. seviye Dra. Şuna bak. Bir şey yapamıyor. Adam gibi oynuyor. Q tutamıyor daha.
Ayın kulesi gördün mü?
Allah Allah, neyse ya. Öyle adam ya. Hakikaten sinir oldum. Ben benim hatam yok diye bir şey demedim abi. Şimdi bunu da çalacağım yani. Aa, çalamadım. Şuna bak abi. Kalista 2'ye 0. Tamam, oyun bitti abi zaten sen. Ne oynuyorsun ki?
İttirme de bari gank yemeyelim ha. Oradanmış. Gelsene oğlum yardıma gel. Kazma herif al işte. Helal lan. Helal. Başta gelse Yasuo. Fan kesiyor orada ve haha. Abi adamlar oyun takip etmiyor. Ne yaparsın? Oğlum ADC can çiz ya. Hop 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 pardon. Oho flash'ını yedik abi, iyi. Lan dal dal. Dalsın oğlum. <laughs> Yes be. Kusura bakma kanka. Vallahi kusura bakma. Hı, tamam. İlk ne kasayım abi? Ben Q kasayım. Q hakikaten iyi oluyor. Alırız onu biz. Ya sen iki vur, ben sana atacağım zaten. Hop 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 hop. Tamam dikkat. Hayır be. Abi ya. Hay var ya. Neyse abi sus. Sus Gökay. 1'e 2 gidiyorsun zaten. Canını çizdiren kaçarken git oraya. Abi adam nasıl çekeceğini de bilmiyor. Ranked giriyor, şuna bak. Nasıl gidiyor bana gel diye. Ya ne desen hemen çıkar. Al işte abi. Nunu aldı ya. Nunu ne yapıyorsun kardeşim sen? Zaten bir tane ADC'miz var. O da pek bir şey bilmiyor. Şu an iki asist. Ay arkadaş. Adama bak be. Vallahi. Ah ah. Ben şöyle gidiyorum abi. Yardım et bana.
Göstermek ister misin?
Gördün mü?
Oh! Ya Morgana ulti at be kardeşim. Tamam, bende çok büyük hata var ama ulti atsan var ya. Bekledi bekledi ve attı. Aha, bir şey oldu bana. Oha! Abi 3200. Oha be. 1500 ping. Lan rezil oldum ya. Vallahi var ya. Neyse düştü de. Abi ne oldu bu sefer ya? Olaya bak ya. Olay yemin ediyorum ki. Tamam abi, her türlü kaçırırım. 13 tane isabet etmemiz lazım çünkü. Ya ben de bir ulti açamadım be. Aha! <laughs> Ulti attı lan. Ulan abi var ya, yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Şunlar bir gitsin de. 6 olamadım ya. Çok eğleneceğiz. Drake aldıklarını biz de biliyoruz. Lan ana! Ha ha! Ne yaptım öyle ya? Abi yemin ederim bende bir şey var bugün ya. Gerçekten bir şey var. Bir nazar mı değdi? Herhangi başka bir şey mi var? Helal lan. Helal. İki tane zaten varmış, neyse. Lan Nuna abi biliyor bu işi. <laughs> Ulan o kadar kaçtın. Sonra niye üstüne girdin abi? Vallahi alabilir o seni. Heh. Daldığını görmedim. Ah şu görmedim var ya. Oo. Bu adam çevirir abi, ben söyleyeyim. Harbiden çevirir. Ha geldin mi kardeşim? Ah iyi bari al da. Ben bunu kasacağım ya, tek hedef olarak daha iyi. Aynen iki birlikte oynama dedim. Hop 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 hop. Yes. İyi abi. Ulti, EQ falan. Ha diyorum ki kayıp. Şöyle hemen ben bir warplayayım da. Ama hadi be. Standaymış ya. Hadi canım. Jax nereden geldi lan? Kusura bakma kardeşim. Aa. Hop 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 hop. Ya Yasuo be. Lan oğlum V atsan var ya. Neyse abi ya. Ne diyeyim, sağlık olsun. Olacağı varmış değil. 2-5-4 abi. Çok kötü gidiyorum. Ama oyun yine de bizde de. Şimdi suç benim değil abi. ADC'ye bak. 1-3-5 gidiyor. Kaç kere şey adamla diyorum dal bak. Q, V hepsini attı benim skill'leri. Neredeyse tek yedi adam. Bu hala orada dalmıyor. Ne kadar geç daldı yani. At ulti kesin o. Aa kazma kule altı. Ya abi vallahi. Aa kurtuldu. At ulti kazma. O atsana dra. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya abi ya.
Allah aşkına bu nasıl 5. seviye anlamadım ben. Bir de garibim kostüm almış. O kadar, başka da bir şey demiyorum. Evet, gerek. Sana GG kardeş. <laughs> 3'te 3. GG. Sağ ol kardeşim. Aa, 3'te 3 saymadı. Hadi be. Niye ya? Abi var ya.
Tek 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 tek.
Tek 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 tek. Lan ben bile bak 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 şuna bak. Onu alamazsa iyi abi. Kaldı da zaten. Öldü tamam. Benim ya. Report beyler zaten. Benim gibi süper böyle ADC yakışmıyor abi.
Annem kesinlikle oynama dedi.
Kanka sal. Lan kırmızını alacak. Ha. Bunlar var ya son saniyede. Tik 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 tik. Hadi be. At bir saat falan. Helal. Abi. Lan be. Flash atacaktım dedim şimdi o kadar da şey yapmayayım. O kadar da abartmayayım. Aslında acıdım. Ama neyse. Ulan Yasuo kule bana vurur sen alırsın. Veririz de adalet abi. Ya minimiz olur bizim. Kapı gibi minimiz var abi. Kapı gibi kapı. İlaç biraz gereksizdi ama Draven'ı kastırmam lazım. Yoksa ben de bir atmayı düşünmezdim yani. Yani hakikaten ama sırf direkt kassın diye. <laughs> Ben aldım.
Daha gelmedik mi?
Helal. Aa, bitkinlik de atmamış. İyi abi. Ben ilk baş melek çıkacağım. Baş melek gerçekten çok fazla AP veriyor. Ben 200 AP verdiğini gördüm onun. Hatta 220 bile gördüm. Çünkü abi ne diyor bak. Azami Mana'nın Aa 3 dur lan. Ha. Azami Mana'nın %3 kadarıymış. Ama ben gerçekten çok fazla gördüm yani. Bu arada Kalista o kadar kile. Ezildi ya. Yuh, gerçi normal bir şey, ben mi abi? Neyi beklettin abi o kadar? Allah aşkına neyi beklettin ya? <laughs> Oğlum sen kimsin ya su ya? Ay pardon. Ay. Master ya. Çabuk, aa gitti bile ama. 35'te falan gidiyordu. Bu patlatamam ne bir ya. Lan bre dur Allah aşkına sen ulti attın mı ki konuşuyorsun ya? Var ya sen de free'den alacağım ama hakikaten. En çok onu özlüyorum. Free alıyor oyunu. Lan bir Q tuttur. Hah. Helal beyler, dal lan dal. Helal lan. Ulan. Helal olsun beyler. Ya Jax'a saymadı asist be, o kötü oldu. Asıl Jax'a şey yaptık şimdi. Şuradan önce abi Rayla alayım. Rayla'yı çok seviyorum. Niye abi? Kaçarken çok işe yarıyor. Mesela demin V attım, stun yedi. Bir de şey oluyor. Adamlar hem stun yiyor abi hem de yavaşlıyor, donuyor. O yüzden çok seviyorum. Gerçekten bayağı yararlı oluyor yani. Benim açımdan şahsen öyle düşünüyorum yani. Gel abi alırız. Alırız. Oo, Yasuo'muz 16'ya 2.
Daha gelmedi.
Öldün oğlum sen. Şuna bak, adam atana kadar öldü.
Hadi be. Çalamadık yalan. Kayıttayım beyler. Oyun sonu link atacağım. Ben diyeyim de adamlar ister bekler ister beklemez şimdi. Vay vay vay. Sen kime dalıyorsun oğlum? Çok büyük hata yaptın kardeşim. Hadi lan. Harbici misin? Lan, lan Yasuo seni ben kurtardım ha. Valla. Ve bana daldı.
Annem hiç oynamadı.
<gasps> O ultinin amacını bilmiyorum abi. Lütfen rezil etmeyin beni. Bana bunu yapmayın. Ha ben de o kadar salaktım değil mi abi? Yani o fake'i yiyecektim ha. Lan sen gidiyorsun öldüğün kişilere bak. Sonra abi gitsin benim adım çıksın. Ha. Hadi be abi. Q da atamadım ya. Tüh. Harbiden kötü oldu. Ama o atabilsen çok iyisin de karşı. Atamıyor hiç. Şimdi doğruya doğru abi. Gerçekten atamıyor yani. Eğer burada biz doğruları söyleyeceksek o adam ulti atamıyor abi. Ama güzel oynuyor. Hakkını vermek lazım.
Herkes hakkını istiyor da ne oluyor? Veriyorum ki. Ulan oğlum supa daldığın şekle bak be. Daha sen supa alamıyorum var ya. Ah be ah. Şuna bak. İlk kana susamış çıkmış abi. Adamın ebedisi yok. Mahvolmuş yok. Ne beklenir ki? Ne? Ya ne yapıyorsun kardeş? Oo, helal olsun. Oğlum bak o sana fake atıyor. Sen cidden dikkat et.
Korkaklık etme.
Gel abi şuraya. Ya alamaz. Iblis burada, Master burada.
Tek tek tekerek.
Bakayım. Alamaz. Hadi canım. Ya gerçi <laughs> standıyken ensine yakalandı ama. Alırsın sen onu be. Alırsın be. Haha. <laughs> Helal. Kötü failledim. Dedim belki çalarım. Ama olmadı da. Kıs kıs kıs. Ulan nasıl bir kişi öldü. Oo, ölmedi lan adam. Harbiden ölmedi lan. Helal olsun abi. Şuna bak. Lan tek vuruşu zaten adamın kaç can çalıyor. 335 ADC bayağı lan kanoslamış statik. Tek kanoslamış da o kadar çalıyor bir daha abi. Gerçi kanoslamış şey yapınca hiç kimse meydan okuyamaz. Çat çat sesler öyle. Abi kostüme yazık ya, neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.